Herkese merhaba. Bugün sizlerle bilinçli teknoloji kullanımı hakkında konuşacağız. Öncelikle bir caddede yürüdüğünüzü hayal edin. Elinizde çocuğunuz, sağ tarafta bir okul var, sol tarafta da kötü niyetli, kötü amaçlı insanların bulunduğu mağazaların olduğunu düşünün. Daha sonra çocuk, çocuğunuz arkadaşlarının yanına gitmek istiyor ama siz sağ taraftaki, sol taraftaki tehlikeyi gördünüz ve bırakmak istemiyorsunuz. Çocuğunuz ısrar ediyor. Siz ne yapacağınızı düşünüyorsunuz. En sonunda çocuğunuzu elinde, elinden tutup beraber yürümeye karar veriyorsunuz. Teknolojik aletler hayatımızın bir parçası olmuş durumda. Önceden çocuklar sokaklarda, parklarda arkadaşlarıyla oynarken şimdi zamanının bir kısmını telefon, tablet, bilgisayar karşısında, yani ekran karşısında geçmiş durumdadır. İşte ebeveynler şu an o caddedeki durumu yaşar haldedirler. O nedenle küçük çocuklarının elinden tutup o yolda yürümek, büyük çocukların ise bir adım gerisinden gözetleyerek onların güvenli ilerlediğini görüp rahat ederek adım atabilirler. Birçok anne babanın çocukların ekran karşısında geçirdikleri vakitle ilgili şüpheleri bulunmaktadır. Ne gibi? Mesela çocuklarının uygunsuz içerikli platformlara girmelerinden, daha sonrasında şiddet içerenler, içeren oyunlar oynayıp saldırganlaşmalarından, sorumluluklarını vakit bulamayıp daha fazla ekranla zaman geçirmelerinden, yalnızlaşmalarından, onsuz yapamaz hale gelmelerinden tereddüt etmektedirler. Aynı zamanda da çocukların bilgiye kolayca ulaşabilmeleri ve yeni çağa ayak uydurup o şekilde ilerlemelerini de istemektedirler. Çocuklarınız genel olarak sizden daha iyi bilgisayar bilgisine sahiptirler. Ama şunu da unutmamak gerekir ki siz anne babalarında onlardan daha fazla yaşam bilgisine sahipsinizdir. Bu nedenle çocukların bilgisayar bilgisiyle sizin yaşam becerileri bilgileriniz birleştiğinde işte o noktada bilinçli teknoloji kullanımı gerçekleştirilecektir. Çocukların iyi bir bilgisayar, tablet, telefon kullanıcısı olması onların sınırlamalara ihtiyacı yok demek değildir. Onların da sizlerin sınırlamalarına, değerlendirmelerinize, onlara karşı eleştirel bakmanıza ihtiyaçları vardır. En önemli sorulardan birisi de çocuklar teknoloji başında ne kadar zaman geçirmelidir? Teknoloji nasıl kullanıldığına bağlı olarak çocukların gelişiminde olumlu veya olumsuz etkiler bırakmaktadır.
En önemli, en temel nokta burada çocukların kullandığı teknolojiye sınır getirmektir. Bir diğer önemli nokta da çocukların o ekran karşısında geçirdiği süreyi aktif seyirci olmalarını sağlamaktır. Peki bu nasıl olacak? Mesela müzik dinlerken ona dans ettirmek. Mesela bir, e, bir şey izlerken ona nesnelerin adını sormak. Ya da yine bir şey izlerken ona burada ne vardı, ne yapıyorlar şimdi, sence burada e, ne gibi faaliyetlerde bulunuyorlar diye sorular sormak ve onu aktif seyirci haline getirmek önemlidir. Araştırmalar doğru seçilmiş bilgisayar oyunlarının etkili ve kalıcı öğrenmeleri ortam sağladığını, aynı zamanda eleştirel düşünmeye, strateji geliştirmeye, değerlendirme yapmaya, yorum yapmaya, plan yapmaya sebep olduğunu göstermektedir. Bilgisayar oyunu seçerken çocukların yaşlarını, oyunun türü ve amacını göz önüne almak, ayrıca ne kadar süre oynayacaklarına da dikkat etmek gerekmektedir. E, oyunlar mümkün oldukça uygun, güvenli içerikli sitelerden seçilmeli ve pedagojik olarak da onaylanmış, değerlendirilip evet bu oynanabilir denilmiş, güvenlidir denilmiş yerlerden seçilmesi gerekmektedir. Okul öncesi süreçte çocuklara ayrılacak süre otuz dakika, ilkokul sürecinde çocuklara ekran süresi günde kırk beş dakika ve ortaokul sürecinde çocuklara verilebilecek ekran süresinin bir saat ve lise Lise kademesinde ise iki saat olacak şekilde değerlendirilip onlara bu seçeneğin sunulması gerekmektedir. Çocuğunuzun teknoloji ile dengeli ilişki kurmasının adına sizlere birkaç öneride bulunacağım. İlk çocuklukta hem kendinizin hem de çocuğunuzun ne seyredeceği konusunda seçici olun. Mutlaka yanında bir yetişkinin olmasına ve izlediği şeyle ilgili sorular sormasına, yorum yapmasına özen gösterin. Televizyon ya da bilgisayar vakitlerinin, aile vakitlerinin önüne geçmesine izin vermeyin. Problemleri şiddetle çözen karakterlerin bulunduğu programlardan, şiddet içeren oyunlardan çocuğunuzu uzak tutmaya özen gösterin. Çizgi film karakterlerinin gerçek yaşamda yapılamayacak şeyleri yaptığını ona açıklayın ve muhakkak onunla konuşun. İzledikleri şeylerdeki karakterleri model alacakları için onlarla bu konu üzerine konuştur, konuşun. Mesela sen en çok neyini sevdin bu karakterin? Hangi özelliği senin hoşuna gitti? Gibi sorular sorun, bunun üzerine sohbet edin. Ergenlik çağındaki çocuğunuzla te- televizyonda izledikleriyle ilgili eleştirel düşünmesini sağlayın. Örneğin işte bu karakterden gerçek hayatında da var mı? Gerçek hayatında bu karakter gibi insanlar var mı? Bunun yanında sen bu karakterin en çok neyini beğendin? Ee, bu karakter gibi olmak ister miydin? Peki hangi özelliğini beğendin? Gibi sorular sormaya özen gösterin.
Çocuğunuzla televizyon, tablet, bilgisayar olmadan yapabileceğiniz aktiviteleri sıralayın ve bunu mümkün oldukça zaman ayırmaya çalışın. Çocuğunuzun oynadığı oyunları oynayın, onun izlediği şeyleri izleyin ve bunun üzerine e, muhab- muhabbet edin, sohbet edin. Sorun mesela, sen burada en çok neyi sevdin gibi gibi. Önce siz örnek olun. Siz ne kadar zaman geçiriyorsunuz ekranın karşısında? Bir buna bakın. Ailenizle vakit ayırıyor musunuz? Daha çok böyle eve geldiğinizde direkt televizyon karşısına mı geçiyorsunuz? Bilgisayardaki işlerinize mi yöneliyorsunuz? Ne kadar zaman ayırıyorsunuz? Önce buna bakın. Birlikte kullanım kuralları belirleyin. Oturun bir masaya. İşte şu şu vakit kadar, şu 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 vakit kadar kullanacağız. Şu saatler bizim televizyon, tablet, bilgisayar, ekran olmadan kullanacağımız saatler olacak diye kurallar belirleyin ve bunu birlikte belirlemeye özen gösterin. Bir sözleşme imzalayıp altına hep birlikte imza atabilirsiniz. Ekran karşısındaki süre için zaman sınırlaması muhakkak getirin ve bu sınırlama konusunda kararlı olun. iki saati de geçmemesine özen gösterin. Televizyon, tablet ve bilgisayarı asla bebek bakıcısı olarak kullanmayın ve yemek yedirirken çocuğunuza onun karşısında yedirmemeye özen gösterin. Bu çok önemlidir. E, yasaklamaktansa onun yerine ona seçenekler sunun ve o seçeneklerden daha böyle cazip olmasına da özen gösterin. O seçeneklerden birini seçmesini isteyin. Ödül ve ceza olarak telefon, tablet, bilgisayarı kullanmamaya özen gösterin. Eğer öyle yaparsanız çocuğa çok değerli bir şeymiş gibi gelmeye başlar ve onun da onun hayatında önemli noktada yer almaya devam eder. Çocuğunuzu yaratıcılığını geliştirecek sitelerle, sanatsal sitelerle tanıştırın. Sosyal medyadaki kişisel bilgilerini paylaşmaması gerektiğini ona muhakkak önemli vurgulayın. Kimden gel- geldiği belli olmayan içeriklere, linklere tıklamamaları gerektiğini öğretin. İnternetteki insanları gerçekten tanımanın zor olduğunu, hatta imkansız olduğunu ona önemli belirtin. Son olarak söylemek isterim ki internet sizi kullanmasın, siz interneti kullanın. İnternetin sizi kullanmasına izin vermeyin, siz onu kullanın. İyi günler, görüşmek üzere.